Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kalp eşyalar yaptık. Onları yapacağız. Böyle değişik <laughs> değişik böyle şeyler yaptık. Bunları şuradan kurayla çekeceğiz. Hangisi çıkarsa üstündeki renge göre açacağız. Şimdi ilk olarak ben başlıyorum. Hangisi çıkarsa bana o kutuyu açacağız ve içindekine bakacağız. Asya, ilk ben başlayayım mı? Evet, seçtim. Şunu gösterelim. Arkadaşlar, hepimiz beraber açalım bakalım. Bana hangi renk çıkmış? Bana pembe çıkmış. Pembeyi şimdi kenara atalım ve pembeyi keselim. Şurada pembe var. Şu makas işaretinden keselim bakalım pembenin içinde ne varmış. Acaba içinde ne var? Yazıyor. Şöyle keselim. Evet. Şöyle keselim. Çok büyük bir şey olduğu için biraz zor kesiliyor. Şimdi içindekini alalım bakalım, yapalım. Arkadaşlar, bana çok güzel bir cüzdan çıkmış. Şöyle kalpli cüzdan. Şöyle içinde şunlar var. Şuraya kartları, yukarıda paraları koyuyorsunuz. Çok güzel bu. Kendi şeyimi koyayım.
Sıra bende.
Evet, çek bakalım Asya. Bana çıkacak. Şunu düzelteyim.
Bana ne renk çıkmış? Bana da mor renk çıkmış.
Mor rengi al bakalım Asya. Asya'nın mor rengi. Şu
böyle acaba içinde ne var?
Bana çıktı.
İçinden böyle bir defter çıktı. Kitap ayrıcı var.
Evet, çok güzelmiş. O senin tarafına koyalım. Bunu ver bana. Evet. Sıra bende. Şunu seçtim. Arkadaşlar, bana lacivert çıktı. Lacivert alayım. Şöyle küçük bir paket. Şurada kesme işareti varmış.
Açalım bakalım içinden ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bana küçük bir tane böyle dolap çıkmış. Üstünde de bir tane bebek var. Bebeği giydirmek için böyle bir tane dolap çıkmış. Biraz bakalım içine. Şuradan nasıl açılıyor?
Açayım mı?
Olur. Asya bantladı bunu. Şöyle dolap açılıyor. Hemen açayım istersen. Arkadaşlar dolapta tamam açtım. Şöyle bir şeyler var içinde arkadaşlar. Böyle bebeğin elbiseleri ve ayakkabısı var. Bana bu çıktı. Asya'ya da acaba ne çıkacak? Çok merak ediyorum.
Ben başlayayım mı?
Zaten bir tane kaldı ama yine de söyleyeyim.
Bana da hangi renk çıkmış bakalım. Bana da sarı çıkmış. Acaba içinde ne var? Bana da squishy çıktı.
Evet. Arkadaşlar bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Bay bay.